Haber kaynağınızda dolaşırken telefonunuza hemen antivirüs yükleyin yazan bir reklamla karşılaşıyorsunuz. Ve telefonum güvende değil, belki de bunu yüklemeliyim diye düşünüyorsunuz. Ama o kadar acele etmeyin. Telefonların antivirüs programına gerçekten ihtiyacı var mı? Evet, yükle tuşuna basmadan önce bu soruya cevap bulsak daha iyi olur. Neden telefonların antivirüse ihtiyacı yoktur? İnternette gezinirken durduk yerde telefonunuza virüs bulaşmaz. Virüs sadece yüklediğiniz uygulamalarla bulaşabilir. Fakat Apple ürünlerinde tüm uygulamalar App Store'dan indirilir. Burada bulunan tüm uygulamalar da mağazada yerini almadan önce çok sıkı güvenlik testlerine tabi tutulur. Yani iPhone'lar virüse geçit vermez. Ancak Android telefonların enfeksiyon riski daha fazladır. Çünkü uygulama mağazasında bu tür bir test etabı bulunmamaktadır. Yine de cihazınıza kazara bir virüs bulaşması mümkün değildir. Az önce de dediğim gibi virüsler sadece indirdiğiniz bir uygulama ile telefonunuza bulaşabilir. Bu durumda bile Windows işletim sistemine sahip olan bilgisayarlara bulaşan virüslerin oluşturduğu kadar risk altında olmazsınız. Bilgisayar virüsü tüm sisteminize bir anda bulaşabilir. Fakat telefon virüsü sadece belirli bölgelere bulaşabilir ve oradan dışarı çıkamaz. Yani kapana kısılır. Yeni telefonlarda neden kulaklık girişi yok? Telefonlar her geçen gün iyileşiyor. Günümüze gelene kadar şarj ömürleri uzadı. Ekranlarıyla kameraları iyileşti ve işlemcileri güçlendi. Elbette tüm bunların gerçekleşmesi için daha fazla alana ihtiyaç vardı. Fakat aynı zamanda insanlar da daha ince telefonlara sahip olmak istiyordu. Her şey ele alınınca kulaklık girişlerinin çok fazla yer kapladığı anlaşıldı. Bu alan daha güçlü bir batarya için kullanılabilirdi. Dahası telefonun su aldığı noktaların başında kulaklık girişi geliyordu. Neyse, modern teknoloji sayesinde kulaklık girişi gibi analog sistemler geçmişte kalacak gibi duruyor. Çünkü bunların yerini sensörler ve kablosuz teknoloji almaya başladı bile. Neden telefonların bilgisayarlarda olduğu gibi dahili fanları yok? Cep telefonlarının aşırı ısınmalarını engelleyen bir yazılımı vardır. Birçoğu kapları sayesinde içeride oluşan ısıyı dışarı verebilir. Ayrıca sıcaklığı kontrol eden başka özel mekanizmalara da sahiptirler. Tüm bu özellikler geliştiricilerin dahili fan eklemelerine gerek bırakmamaktadır. Hatta şöyle bir gerçek var. Çok fazla ısınmasına yol açacak kadar telefonunuzu zorlamanız hiç de kolay değildir.
Telefonlar neden gittikçe büyüyor? Geliştiriciler her yıl piyasada var olan telefonlara fiziksel olarak sığmayacak yeni özellikler ortaya çıkarıyor olsalar da telefonların büyümesinin temel sebebi bataryalarıdır. Çünkü bir telefonda ne kadar fazla yeni teknoloji kullanılırsa enerji ihtiyacı da o kadar artmaktadır. Haliyle bataryalarla birlikte telefonlar da büyümek zorunda kalıyor. Bu nedenle günümüzdeki cep telefonlarından bazıları artık ceplerimize sığmıyor. Tekstilciler de bu yüzden daha büyük cepler dikmeye başladılar bile. Telefonunuzu neden ön cebinize koymamalısınız? Telefon radyasyonunun insan vücudunu ne kadar etkilediğini yaklaşık elli yıl içinde görebileceğiz. Ancak bazı bilim insanları telefonlarımızdan yayılan mikrodalgaların D N A'mıza zarar verebileceğini düşünüyorlar. Bu nedenle telefonunuzdan ne kadar uzak durursanız o kadar iyi. Sadece bir milimetrelik bir mesafe bile radyasyon dozunu yüzde on beş azaltıyor. Peki şu an telefonunuzla aranızda ne kadar mesafe var? Uzmanlar seyahat sırasında telefonların çantada ya da kalın bir kutuda taşınmasını tavsiye ediyor. Neden tüm telefonlar birbirlerine benziyor? iki bin yedi yılına kadar tüm telefonlar birbirlerinden farklıydı. Hatta bazıları çok tuhaf görünüyordu. Derken Apple'ın iPhone'u piyasaya sürmesiyle yeni bir tasarım akımı başladı. Diğer tüm geliştiriciler de bu akımı takip etti. Bunun sebebi sadece havalı görünmesi değildi. Bu tasarım birçok teknik avantajı da beraberinde getiriyordu. Geniş ekranı sayesinde bilgiyi daha rahat alabiliyordunuz. Üstelik dokunmatik ekran ve elektronik klavye, fiziksel klavyelerin karşılaştığı yazılım uyumsuzluğu problemini yaşamıyordu. Sesli asistanlar neden hep kadın sesine sahip? Geliştiriciler yapay zeka asistanlarına farklı sesler verdiler. Ancak yapılan testler insanların çoğunun kadın sesini daha nazik ve sıcakkanlı bulduğunu gösterdi. Nasıl yani? Ha, aslında doğru. Telefonların şarj olması neden çok uzun sürüyor? Hızlı şarj teknolojisine sahip olan telefonlar halihazırda piyasada bulunuyor. Ancak her yeni telefonda bu özelliği görmek mümkün değil. Bunun arkasında iki önemli sebep var. İlki, hızlı şarj teknolojisinin pahalı olması. Şirketler de doğal olarak telefonun üretim maliyetini ve dolayısıyla fiyatını arttırmak istemiyor. İkincisi ise üst satış tekniği. Bir telefon satın alıyorsunuz ve onunla birlikte özel bir kılıf, koruyucu cam ya da hızlı şarj teknolojisi de edinmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Yani aslında satın almak istediğiniz telefonun yanı sıra şirketin diğer ürünlerine de para harcamanız için teşvik ediliyorsunuz. İşte bu duruma üst satış deniyor.
Telefonlar neden bazen durduk yere kapanıyor? Bunun sebebi geliştiricilerin yeni bir güncellemeyi test modunda çıkarması olabilir. Bu durumda aynı sorundan muzdarip olan tek kişi siz değilsiniz. Geliştiriciler en kısa zamanda yeni bir güncelleme çıkararak hataları giderecektir. Diğer bir sebepse cihazınızla uyumlu olmayan bir uygulama indirmeniz olabilir. Bu da sistemin yeniden başlatılmasına yol açıyordur. Bunların yanı sıra sorun bataryadan kaynaklanıyor da olabilir. Telefonunuzun şarjı yüzde elli iken ya da soğuduğunda kapanıyorsa bataryanızda temassızlık olabilir. Ancak hemen bataryayı değiştirmeye gitmeyin. Önce bataryanızın durumunu kontrol etmek için bir uygulama yükleyin. Bu sayede gerçekten de hasarlı olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Telefonlar neden çok pahalı? Birkaç yıl önce en yeni telefonun fiyatı bin dolar civarındaydı. Günümüzde ise bu fiyata standart bir telefon alabiliyorsunuz. Bu fiyat artışının sebebi ise parça maliyetlerinin yüksek olmasıdır. Yeni ekran, yeni kamera ve sensörlerin tamamı fazladan üretim maliyeti demektir. Bu da doğal olarak fiyatların artması anlamına gelir. Ancak uzmanlar beş G teknolojisinin yayılmasıyla fiyat artışlarının duracağını düşünüyorlar. Telefonlar neden uyumamızı engelliyor? Uyku döngümüz vücudumuzdaki melatonin isimli özel bir hormon tarafından kontrol ediliyor. Uykumuzu getiren şey ise bu hormondur. Üretimi durduğunda da uyanırız. Telefon ekranımızın ışığı mavidir ve mavi ışık melatonin üretimini engeller. Özellikle de yatakta uyumak üzereyken sosyal medya hesaplarınızı kontrol etmek oldukça zararlıdır. Çünkü bunu yapmak melatonin üretimini sekteye uğratır ve uykunuzun kaçmasına neden olur. iPhone'un adı nereden geliyor? Bu fikir Steve Jobs'a aitti. Jobs, kesintisiz internet bağlantısı olan bir cihaz yaratmak istiyordu. Yani i harfi interneti simgeliyor. Ayrıca bu harf İngilizce'de ben demek olduğundan cihazın kişisel olduğuna da atıfta bulunuyor. Apple'ın logosu nereden geliyor? Elma birçok kültürde bilginin sembolüdür. Hatta Newton'un başına düştüğüne ve evrensel yerçekimi yasasını keşfetmesini sağladığına da inanılır. Peki elmanın neden ısırıldığını merak ediyor musunuz? Logonun tasarımcısı insanların bunu bir kirazla karıştırmasına engel olmak için bir ısırık aldığını söylüyor. <laughs> Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.